İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh buyururlar ki, Cenab-ı Hakk'ın kuluna iki muamelesi vardır. Biri tevfiktir, birisi hizlandır. Tevfik, Allah Teala'nın kulu muvaffak kılması, ona lütfetmesi, onu netice ulaştırmasıdır. Hizlan, Allah Teala'nın kulu nefsiyle baş başa bırakması, girmiş olduğu işi neticesiz bırakmasıdır. Ama zannetmeyin ki bu şu demektir. Bir insan namaz vakti geliyor, abdest alıyor, namazını kılıp bitiriyor. Abdest alması, namazını kılması, namazını tamamlaması zahiren tevfiktir. Allah muvaffak kılmış ona, lütfetmiş, yardım etmiş, onda ibadet edecek kanaat yaratmış, netice bitirmiş. Bunun zahiri tevfiktir. Ama hakikati hizlan olabilir. Eğer bu kul namaza nefsiyle durmuşsa, rükûda, secdede nefsiyle bulunmuşsa, namazı nefsiyle tamamlamışsa, selam vermiş de namazdan çıkmışsa, nefsiyle başlamış, nefsiyle devam etmiş, nefsiyle bitirmiştir. Namazdan matlub olan netice nedir? Ecrin hasıl olması, rızan hasıl olması, lütfun hasıl olması, Cenab-ı Hakk'a kurbiyetin hasıl olması. Eğer nefisle bir namaz kılınmışsa bu neticelerin hiçbirisi hasıl olmaz. O zaman bu namazın kendisi bir tevfik değil, zahiren tevfik ise de hakikatte hizlandır. Bir de meseleye böyle de bakmak gerekiyor. Zahiren ibadetlerle, taatlerle meşgul olabiliriz. Ama acaba bu zahiri meşguliyet arzu ettiğimiz hakiki neticeyi, Allah'a kurbiyeti, yakınlığı, Allah ile beraberlik duygusunu hasıl ediyor mu? Evet, bir nasihat yaptı İmam Gazali Hazretleri, hayatın tamamını şamil. İlk nasihati bu. Dikkat edin, Allah Teala'nın kulundan i'raz ettiğinin alameti kulun malayani ile meşgul olmasıdır.